Yok, onu yapamayız da şu an. Hı. Bak Raptor 8'i aldık.
Tak dedik. Ta bu çok işlem tak olmadı. Çok işlem tak olmadı ama geçti. Tak dedim, bastım. Ananı sikeyim. Geçti.
Kim ya? Geçti mi? Bastın mı lan? Ananı sikeyim, bastım kanks. Ananı
Söylersin. Kerim de üçüncüsünü söylesin. Söyle Can.
9'a koy. Bir tane preview yap.
Tamam.
Sonra Cancel'de 1'e koy bas.
Kanka ben ne diyeyim ki, siyasi <laughs> nüfusunu bir şey diyemiyorum ya. Aha geçti.
Böyle bir şey demem. Köküne kadar bassın. Ne gelirse.
Oğlum burada çıkması için senin yarına bırak demen lazım.
Yok.
Lan ver şunu hadi lan.
Hadi bakalım.
Allah'ım.
Hadi. Ah be. Of.
Bu da alt oldu. Ya var ya dayı. Birisi sallayayım. 7. <laughs> Ya ne dedim sana? Bak şimdi Mage de olacak, iyi izle. Mage de olacak, iyi izle yani. Bak. Bak abi ya, bu kadar mı yani? Bu kadar mı bilirim yani? Bu kadar mı bilirim Priest'le Mage'yi? Ama şart tekten 7 olursa mecbur atmamız gerekiyor. Bakalım. Sizce şart tekten 7 olmuş mudur? Ela yela şu an güzel oldu bak. Çıkacağım deyip baskıya alıyor bir de aynen. Sanki ben satacak adam bulamayacağım anasını satayım. Hayda şansa bak chat. <laughs> Hayda 2'de 2 7. Çok iyi oldu lan. Punch dayı. Bunu 16 hem yansan olacak. Geçse en azından ortak DKS giriyor muyuz demiş. Mehmet'i bul gir. Burgaz. Bu yayında bir DKS zehri dönsün ya.
Hayda! 3 tane 7 item. Vay anasını, şansa bak chat. Punch dayı. O da ölmek mi dersin? Dın. Dınını. Oğlum ne var lan bugün bende?
Ondan sonra öpüşür gibi burnumun ucuyla, bakınız buraya dikkat, burnumun ucuyla basıyorum. Bastım. Artı 3 de yaptık. Artı 4'e 4. slota koyuyorum. Bir tane privir yapıyorum. Biraz sinirleniyoruz tabii. Sinirlenmemiz lazım. Aynı soğanı ezer gibi bak şöyle yumruğumla, avurduğumla şurasıyla enter tuşumuzu böyle vuruyoruz. Heh. Artı 4 de oldu. Ondan sonra tekrar alıyorum bunu, koyuyorum buraya. Bu su alıyorum 5. slota. Bir tane daha privir yapıyorum. Yaptım mı? Yaptım. Güzel. İyice sinirleniyoruz. Yumruğu alıp enter tuşuna vuruyoruz böyle. Heh.
Burayı çok yüksek hissediyordum be Wicked. Raptor'u öyle yaparız. Yani 2'ye Trina'yı 8'e busu koyarım. Olur mu? Ya hak. Oha geçti. Yaşasın. Evet. Na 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 na. Evet. Nice. İB 8. Raptor'u basmayacağız şimdi.